Herkese merhaba, ben diyetisyen Sıdıka Kantar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzun başlığı neden kilo alıyoruz? Kilo almamızın sebepleri nelerdir? Bunları konuşacağız. Beslenme konusunda daha fazla nasıl bilinçli olabiliriz? Size bunlardan bahsedeceğim. Eskiden bugüne gelene kadar insanoğlu pek çok evrim geçirdi. Yıllar geçtikçe alışkanlıklarımız da değişti. Her şey değişir oldu. Daha az hareket eder, daha çok, daha fazla masa başında oturur olduk. Teknoloji sayesinde hayatımız hem iyi hem de kötü yönde kolaylaştı. Daha az hareket eder olduk ve bir telefonla hazır yiyecek siparişi vermeye kadar tercihlerimiz, yaşam tarzımız kötüleşti. Eskiden kilo derdi yokken günümüzde ise obezite ve hastalıklar aldı başını gidiyor maalesef. Peki neden bu kadar hızlı kilo alıyoruz? Birkaç madde şeklinde size önemli noktalardan bahsedeceğim. Öncelikle geleneksel beslenmeden uzaklaşıp batı tarzı beslenmeye bağımlı olduk. Özellikle çocuklar ve gençler. Evet, çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli bu fast foodlar ama uzun vadede kilo alımına sebep olabiliyor. Batı tarzı beslendiğimizde enerji üretimi vücutta daha fazla oluyor ve bu da vücudun yağlanmasına sebep oluyor. Uzun vadede de kilo alımı kaçınılmaz oluyor. Su içmeyi sevmez olduk, unutmaya başladık. Su yerine şekerli, asitli içecekler masaları süslemeye başladı. Muhtemelen çoğu kişi bu tarz içecekler olmadan sofraya oturamaz oldu. Oysa ki su bizim için, vücudumuz için en önemli içeceklerden, kalorisiz, saf içeceklerden bir tanesidir. Suyu unutmamamız gerekiyor çünkü hem metabolizmamız için hem de vücudumuzun tüm işlevlerini yerine getirebilmesi için su tüketimi çok önemli. Bir diğer önemli madde ise atıştırmalıkların çeşitlenmesiyle içeriğini bilmediğimiz birçok atıştırmalığın tüketimi gitgide arttı. Bisküvi, kek, cips, görünüşte küçük ama kalori değeri yüksek ve besleyicilik açısından yoksun ürünlerdir. Gün içerisinde yapılan atıştırmalıklar uzun vadede kilo olarak geri dönebilir. Reklamların etkisi çok büyük. Televizyon, sosyal medya, otobüs durakları, her yer yiyecek reklamlarıyla doldu. Kesinlikle hepimizin bir aklı kalıyor ve canı çekebiliyor.
Teknoloji maalesef hareketsizliğe sebep olabiliyor. En başta da dediğim gibi teknoloji aslında hayatımızı hem iyi yönde hem de kötü yönde kolaylaştırdı. Bence en kötü yanı hareketsizliğe sebep olması. Ayrıca evden arabaya, arabadan eve, hatta elektrikli bisikletlere kadar hayatımıza pek çok yeni motorlu taşıtlar girdi. Bazı ev işlerini ise robotlar üstlenir oldu ve bizler gitgide hareketsiz bir yaşam tarzına geçtik ve bu durum da fark etmeden kilo almamıza sebep olmaya başladı. Evet, bir diğer maddemiz yine sıvı tüketimine burada değinmek istiyorum. İçtiklerinizi lütfen bir gözden geçirin. Mis gibi sade Türk kahvesi veya filtre kahve varken neden çeşit çeşit paketli kahveler, hatta içeriğinde kahveye dair hiçbir şey olmayan, üstelik palm yağı bile içeren o paketli kahveler çok fazla var ve çok fazla tüketiliyor. Kremalı, şuruplu içecek ve kahveler uzun vadede kilo almanıza sebep oluyor. Şimdi buradan size ufak bir soru sorsam, yemeklerinizi hızlı mı yersiniz yoksa yavaş mı diye, muhtemelen hızlı yerim diyenlerin oranı daha fazla olacaktır. Evet, hızlı yemek yemek ciddi anlamda kilo artışına sebep olabiliyor. O yüzden lütfen yemek yemeye zaman ayırın. İş yerinde hızlı yemek yiyor olabilirsiniz ama evde tükettiğiniz öğünlerde lütfen frenlemeyi unutmayın. Uyku ve stres kilomuz üzerinde iki önemli faktör. Düzensiz ve kalitesiz uyku tüm vücudu etkileyebiliyor. Günde 6-8 saatten daha az uyuduğunuzda açlık hissini kontrol etmek zorlaşabiliyor. Vücudumuz stres altındayken ise elimiz daha çok yağlı ve şekerli yiyeceklere gidebiliyor. Evet, hayat şartları çoğunlukla stres seviyemizi yükseltebiliyor ama bizler buna kaliteli ve düzenli uyku, egzersiz ve doğru besin seçimleriyle karşı koyabiliriz. Kilo alımına neden olan bazı önemli durumlara bakacak olursak, kadınlarda menopoz dönemi, hormonal ve sindirim sistemi problemleri gibi durumlarda yine kilo alımı olabiliyor. Ayrıca dengesiz bir mikrobiyotaya, bozulmuş bir mikrobiyotaya sahip olmak kilo almanıza sebep olabiliyor. Hatta kilo vermenizi zorlaştırabiliyor. Ayrıca sigarayı bırakma gibi durumlarda da yine zaten çevrenizde çok sık rastlamışsınızdır bu duruma. Kilo artışı görülebiliyor. Ve bazı ilaçlar da kilo alımına sebep olabilir. Özellikle antidepresan ilaç kullanımı gibi. Evet, tek bir şey bize kilo aldırmaz. Kilo almanın sebepleri kısacası çevresel olabilir, genetik, psikolojik, Ve biyolojik sebeplerden kaynaklanıyor olabilir. Son olarak hayatınıza hareket katmayı, yeterince su içmeyi, taze meyve ve sebze tüketmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca besin çeşitliliğine önem gösterin, düzenli olarak kan tahlili yaptırın, mutlaka vitamin ve mineral depolarınıza baktırın. Bu videom sizler için umarım farkındalık oluşturmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.